TOTY geldi çattı, TOTY haftasındayız. Bakalım neler geldi. TOTY ısınma rush görevi gelmiş. 4 maç rush yap diyor. 3 farklı rush maçında bir gol at. 3 farklı rush maçında bir asist yap. Bak güzel oyuncu paketleri veriyor. Bunları kazanıp günü gelince açabilirsiniz. 2 gün 19 saati var. Ayrıca XP de veriyor. Bunu kaçırmayın. Canlı kısmına TOTY günlük giriş yükseltmesi gelmiş. Kadro kurma görevlerine girip herhangi bir bronz oyuncu vererek görevi yapabilirsiniz. İlk gün tamamladığınızda geliştirme görevi verecek. Ona da ayrıca değineceğim. Güzel paketler verecek. Bunu da sakın kaçırmayın. Ayrıca burada kazandığınız pikleri de hemen açmak zorunda değilsiniz. Üzerine basıp ödülü almazsanız bunlar burada durur. TOTY geldiğinde istediğiniz oyuncuların çıkmasını istiyorsanız o zaman alırsınız. FC antrenörlüğü ustalık kısmı da yenilenmiş. Tek yapmanız gereken bir tane ortak maç yapmak. Ayarlardan çapraz oyuncu modunu açıp buna girerseniz ve bir maç kazanırsanız Premium Electrum oyuncu paketi kazanırsınız. Çapraz ayarlarını açmak çok kolay. R2 tuşuna basıyorsunuz. Sonra Start tuşuna basıyorsunuz. Buradan en altta çapraz oyun kısmına gelip çapraz oyun ayarlarına giriyorsunuz. Çapraz oyun ayarlarını etkinleştir derseniz ve kaydet derseniz çapraz başarılı olur. Bundan sonrasında bir tane canlı dostluk maçına girip oyun atacaksınız. Şimdi kadro kurma görevlerine bakalım. TOTY'ye özel ikon SBC'leri veya paket görevleri gelmeden fodderlarınızı sakın harcamayın. Mesela Stam gelmiş. Çok güzel kart ama 58 günü var. Yani acele etmenize gerek yok. Bunu yavaş yavaş yaparsınız. Çünkü şu an fodderları bunu harcarsanız TOTY zamanında gelecek SBC'lere elinizde bir şey kalmaz. EA çakallık yapıyor. Fodderları toplamaya çalışıyor böyle güzel kartları vererek. Aman aldanmayın. Günlük giriş yükseltmemizi yapalım. Gördüğünüz gibi bir tane bronz oyuncu istiyor. Buradan bir tane verdiğinizde görev tamamlanmış oldu. 3 kere tekrarlanabilir. 83 çarpı 5 hücum yükseltmesi gelmiş. Bunu alıyoruz. Ayın 17'sinde hücum oyuncuları geldiğinde açabiliriz. Bir tane 87'lik oyuncu istiyormuş. Genel olarak da minimum 84 reytingli bir kadro istiyormuş. 3 kere tekrar edebiliyoruz. Bitmesine 2 gün var. 83 çarpı 10 gelmiş. Günde 3 kere tekrarlayabiliyoruz. 16 gün boyunca. Bak buradan güzel fodderlar çıkar. Ayrıca TOTY çıkma ihtimali de var. Elimizdeki 82 çarpı 14'ler vesaire varsa onları açıp oradan çıkacak oyuncularla bunu yapabilirsiniz. Sonuçta buradan daha yüksek oyuncu verme ihtimali olacak. Bir tane haftanın takım oyuncusu istiyormuş. Takım genel reytingi de 84 istiyormuş minimum. Team of the Week kartları biriktirmeye başlayabilirsiniz. TOTY de bolca isteyecektir görevlerde. Onu da 83 artı TOTY yükseltmesinden de yapabilirsiniz. Veya her gün gelen günlük bronz yükseltmesi, günlük gümüş yükseltmesi ve günlük altın yükseltmesi paketlerini yaparak oradan TOTY çıkarma şansınız da var. Düşük reytingli TOTY'ler olduğu için gümüş paketten de çıkabiliyor veya altın paketten de çıkabiliyor. Günlük giriş yükseltmesi ilk görevini yaptığınızda size bir tane TOTY geliştirme görevi verecek defans. Onu alıyoruz. Aktif ettiğimizde kulüp, geliştirmeler, kozmetik ve özel öğeler kısmına geliyor. TOTY geliştirme yıldızı 1. 12 gün içinde bunu kullanmanız lazım. Bitmesine de 19 gün var. Buradan oyuncularınıza basabilirsiniz bunu.
Ayrıca TOTY boyunca sürekli geliştirme görevleri gelecek. Bu az önceki görevi hemen kullanmayabilirsiniz. Sonraki görevlerle belki birleştirip farklı bir kombinasyonla da daha farklı oyuncular çıkabilir. Bu tamamen size kalmış. Bekleyebilirsiniz veya elinizdeki bir oyuncuyu da geliştirebilirsiniz. Ayın 17'sine kadar şu an ısınma turları TOTY'de. Gördüğünüz gibi ana ekranda da bir tane Brezilyalı cam oyuncu yavaş yavaş açılıyor özellikleri. Bir tane CB Hollandalı, bir tane de Santrafor Fransız. Benim tahminim bu cam Kaka olabilir. Pele'nin hızını daha yüksek yaparlardı diye düşünüyorum. Emin değilim. Pele de olabilir. Stoper kesinlikle Coman gelecek. Belli. Santrafor Fransız'da yüksek ihtimal Thierry Henry gelecek. Aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca DM'de atabilirsiniz Instagram'dan. TOTY boyunca bol bol buradayız.